Aha geliyor. Sıra sende, ben kaçıyorum. Allah, nereden kaçıyordum ben?
Nereye kaçıyorsun? Sen git yukarı çık, şeyi aç.
Yukarı çıkacağım. Yukarı çıkacağım işte. Yukarı nereden çıkıyordum? Buradan mı?
Yok.
Oğlum nereden çıkıyordum?
Çık buradan yukarı.
Ha. Açtım, yürü.
Yakalandım.
Yakalanma.
Galiba yakalandım. Hayır. Evet şimdi.
Koş.
Onu tuzağa sok.
Gir içeri. Gir içeri.
Evet. Buradan kaçabildiğim için bırakabilirsin. Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet. Buradan ben kapıyı açtım. Çocuk çıktı, içeride kaldı. Seni gidi şerefsiz dev.
Dalga geçemiyor muyuz ya?
Evet. Gördüğünüz gibi böyle yine bir etap. Burada siz müdahale etmiyorsunuz. Sadece zincir atıyor. Zincirden sonra çıkıyorsunuz. Gerçekten mükemmel bir oyun benim nezdimde. Hadi kardeş çıksın. Oğlum atla ne lan, tut lan şunu. Gel lan daha kaçalım lan biz ya. Biraz sonra saldırıyor muydu aynı dev çıkıp oradan? Bir şey oluyordu ama. Evet, bunu göndereceğiz. Gel. Nereden? Neredendi lan o? Şuradan. Geç. İleri. İleri miydi? Sola mı?
Hı hı.
Dön. Bir daha dönüyorum. Ben geri çekiyorum. Gördüğünüz gibi deve yol yaptık.
Bir de kendimize yol yapacağız şimdi.
Nasıl? Tutuyor mu? Geri mi çekiyor?
Hı hı. Sen geri.
Geri yapıyoruz. Bir daha sağa mı?
Ben geri. Ben geri. Sen geri.
Kaçalım. Kaçalım, dev geliyor, ödüm bok. Ödüm arkama karışıyor.
<clears throat>
<laughs> Ödüm karışıyor. Zıpla. Ya zıplasana oğlum. La bu ne yapıyor burada? Neyin manzarasını izliyor bu?
Evet.
Evet.
Bakalım şimdi ne yapacağız.
Ne oluyor burada?
Bunlar kavuşuyor galiba.
Evet. Bunlar karışıyor, kavuşuyor iki tane dev. Onu tutup çekiyor ellerinden. Hop. <laughs> Bu kompozit şeye bak ya. Aha kaçıyor. Nereye kaçıyorsun sen çabuk.
Nereye kaçacağımızı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Evet.
Ha şeyleri kır diyorsun. Zincirleri kır diyorsun.
Evet.
Yukarı çık. Sen git git git, ben zincir şey tutacağım. Bunu tutacağım.
Zincirlere kırdırın diyor. Tarif ediyor, anladın mı? Yürü aşağı gitsen ben bunu açıyorum. Her zaman geliyorum zincir kırılsın diye.
Evet, ben zincirlerin önünde kendimle alay ettireceğim. O koşacak bana.
Sürekli kaç. Sürekli kaç. Çağır çağır hep çağır ha.
Çağırıyorum böyle onu. Evet, kırdı.
Kırmadı. Kırdı mı onu? Yeni kırdı, onu kırmadı daha. Çağır çağır. Zorluyorum şu an kapıyı ben. Zinciri kırdım, o da kıracak. Çok güzel ya. Kaç kaç.
Evet.
Evet, ikinci zincir de gitti. Bir zincir mi kaldı?
Bu zaten kırılmış.
Bir zincir kaldı yani.
Bu da kırılacak ve ben onu tekrar şuraya sokacağım.
Aç lan.
Hayır hayır, kırılmadı.
Kırılmadı. Aç kaç kaç lan kaç lan.
Hayır hayır.
Lan çok oğlum dibine duruyorum. İyi kaç lan.
Oğlum lütfen gelme.
La oğlum öteden git. Ha dur, zincirini veren de geç oraya dur. La orada durma, az şuraya sağa git.
Kırdı bu sefer. Evet. Beni bırakmaz.
Evet şimdi karşıya geç, çağır onu. Sonra da ellerine basacağız herhalde kardeş. Salak dev. Orada ne var görmüyor musun? Hadi yallah koşuyorum.
Evet, koş koş koş. Hayır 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 hayır. Bu çıkmadan bunun ellerini kırdıracağız.
Bas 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 bas.
Evet.
Gitti. Sonsuza dek yok. Of, bir tane çıktı bak hele o düşünce aşağı. Tozu çıktı.
Kül oldu sanırsam.
Evet. Hadi şuradan dev bizi şey alacak herhalde şunlar.
Buradan devam ediyoruz.
Bizi bunlar alacak.
Acaba buradan sonra ne yapacak?
Aa. Bundan sonra devlerle işimiz oluyor muydu? Galiba olmuyordu. İzleyin bakalım devle işimiz olacak mı arkadaşlar. Güzel bir size dizi yaptım. Bildiğin dizi yaptık. Şu an.
Buraya kadar izleyenler bir yorum atıp like atabilir.
Ya evet arkadaşlar.
Unutmayın.
Gördüğünüz gibi bir devi kavuşturduk. Bize minnetler borçlarını bildiriyorlar. Şu an gördüğünüz gibi uğurluyorlar bizi. Galiba bundan sonra yok devler.
Gel.
Ya.
Evet, aksiyonun 3. mü oluyor artık? İkinci mi bölümleri başlıyor.
Evet, karlı etaba mı geçiyoruz? Daha var mı hadi acaba? Bir etap daha var. Karlı etap var arkadaşlar. Evet. Babasının durumu. Babasının durumu da hala aynı. Onu gösteriyor.
Sinema tadında.
Sanki dizi var ya. Dizi. Dizinin sonu ne olacak? Gökyüzü.
Dizi değil, film. Aslında biz bölümlü çektiğimiz için dizi oluyor.
Aynen dizi olacak bize. Aslında tek çekilse.
Evet, burada izleyin arkadaşlar şimdi.
Allah burası çok korkunç ya. Yaklaşıp vuracağım ona ben.
Muhtemeldir bu 3.
Şimdi kaldıracak kardeşini.
bölüm.
Arkadaşlar size geliyor mu bilmiyorum. Kurt sesleri geliyor şu anda.
Gözlerini görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, ateşi ellemeye çalışacağım, elleyemeyeceğim. Elim yanacak. Küçük çocuk olduğum için. El yandı, görüyor musunuz? Evet. Burada ne yapacağımızı biz çok düşündük.
Gel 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 gel.
Bu şekilde yaklaşıp savuracağız.
Bak şimdi yaklaşıp vuracağım bir kere. Yaklaşıp yaklaşıp yaklaşıp. Tamam gitti.
Evet, görüyorsunuz.
Birinci kurt gitti.
Yol boyu böyle var.
Nay ben tabi.
Evet, bu iki.
Nay nay arkamdan gel Nay. Başka nerede var Nay?
Devam et, başka yok, devam et. Devam et öyle. Biz burayı nasıl geçeceğiz diye çok düşündük.
Çok düşündüm, bu ateşi aldık elimize ama nasıl olacak diye. Neredeydi? Bir tane daha var.
Hayvana şiddet yapmak istemediğimiz için. Devam et.
Bir tane daha var. Neredeydi?
Aşağıda.
Nay gel yanımda ayırma Nay.
Devam et.
Bir tane daha değil mi? Daha fazla var sanki. Yol nereden gidiyor lan? Şuradan mı?
Gel. Buradan.
Nereden lan?
Aha, burada önümüzde duruyor.
Bekle oğlum, beni bekle, ölecek şimdi orada.
Gel aşağı sen. Evet, bu da gitti.
Bir tane daha var galiba.
Yukarıdaki asılı insanlara bakabilir misiniz?
Çok korkunç. Ha bu arada şey yapayım, bir tane bildiri yapayım. Arkadaşlar bundan sonra böyle insan ölüleri, şunlar bunlar göreceksiniz. O nedenle lütfen küçük çocuklarınıza izletmeyin.
Ya da izletin. Çünkü zevkli.
Ne oldu? Ne oldu lan? Şerefsiz. Var mı başka sence?
Var. Yok sanırsam buradan sonra. Çünkü bunu fırlatacağız. Işığa çıktık.
Sabah oldu değil mi?
Bilmiyorum.
Oğlum bu oyunun buradan sonrası ben de bilmiyorum. Attı lan onu.
Şurada bir ne oluyor acaba bakalım.
Vay be. Bu da kapak fotosu.
Evet. Nereye gidiyoruz? Böyle mi?
Şurada da varmış bir manzara. Evet, bizi neler bekliyor?
Evet. Buradan sonra lütfen, buradan sonrası her şey çok güzel değil.
Bakacağız.
Yine her şey çok güzel ama buradan sonrası lütfen küçük çocuklara izletmeyin. Hani öyle kötü bir şey yok. Sonuç olarak oyundur.
Gürültüsü ürkütücü.
Ama görüntü ürkütücü olabilir. Ne tarafa gidiyorum? Buradan gideceğiz.
Dur bakalım, şuradan kapıya vuralım.
Ha, ne oldu?
Birisi çıkacak sanırsam.
Oğlum sen niye kapıya vurdun? Başımıza bela aldın.
Bakın kadına ben bir şey diyeceğim, bir şey söylemeyecek. Vermiyor ışığı. Işığı ver. <laughs> Vermiyor.
Ben söyleyeyim dur, bana veriyorsun sanki değil mi?
Anahtarı veriyor sana kapıyı açmamız için. Evet, burada devden kaçacağız sanırsam. Yani dev mi bilmiyoruz ama görüntme diye bir şey.
Ver lan. Evet.
Gel kapıyı açalım.
Ha, kapıyı mı açacak bu teyzecik? Hep çirkin bir de insanlar da. Şunlar çok yakışıklı. Diyor ki orada bir şey var diyor, orayı açamam diyor. Açıp geri kilitleyecek, biz kaçınca. Oğlum yürüsene. Eyvah. Ne oldu? Ateş de yok.
Şimdi ateşimiz yok. Kaç, kaç, kaç.
Nereye yani, nasıl kaçıyor?
Otomatik kaçıyor.
Ne olacak?
Düşeceğiz. Oho. Ben seni tutacağım Mecnun.
Nereye gidiyoruz?
Tuttum.
Nereye gidiyor?
Kaymaya devam et. Arkana dön. Geri geri gidiyorsun sen.
Nereye gideceğim oğlum işte onu anlamadım.
Öyle.
Nereye gidiyor?
Devam et sen öyle.
Kendim çıkacak mı acaba?
Galiba.
Kenara doğru gitsen mi şöyle biraz?
Hı hı.
Sen var ya, ben dışarı çıkmazlar ya dedim ya, kendi bir yere çıkacak bu. Ben niye patinaj atıyorum <laughs> sanki diyor da. Patinaj at yok ya.
Bir manzara daha var arkadaşlar. Ürkütücü ama sevindirici. Güzel. Sevindirici nedir ya?
Ha iyi.
Evet, ben size manzarayı göstereceğim.
Nerelerden gidiyoruz ya? Ne cesur bir çocukmuş lan bunlar.
Biz buraları hep geçiyoruz işte.
Ne çocuk bir cesurmuş. Ne çocuk bir cesurmuş. <laughs> Cesur bir çocukmuş. Daha görmüyorum bir yer oraya.
Aşağı mı gidiyoruz?
Oğlum ters gidiyor.
Buraya mı çıkacağız?
He. Gel işte.
Biz buradan gelmiştik.
Buradan mı geldi?
Aha, gel gel aşağı gidiyoruz.
Açıyı değiştirsene biraz gel. Gel bir yerden gideceğiz işte gel. Ha gidiyor işte.
<clears throat> Evet. Bunlar çalının şeyleri. O kıpırdayan çalı.
Evet. Ne cesur bir çocukmuş.
<clears throat> Dur bakalım koş koş koş.
Ay kırılacaklar. Ben kırılacak. Abi şu manzaraya bak ya. Şelaleler. Ne oldu, gene mi gittik?
Dayı gitti, ben de gittim. Acaba ne olacak şimdi? Acaba neyle karşılaşacağız şu an?
Ya gerçekten çok ben de bilmiyorum şu anda oyunu.
Unuttum yani ben de.
Hemen unuttum. Nai nereye gitti? Nai'ye gelmem lazım değil mi benim?
Götüreceğiz büyük ihtimalle. Tutunmamız lazım şimdi burada.
Burada bir tutmamız lazım.
Bırakma. Tutunmaya basın.
Neredeyim ben?
Bekle sen şimdi ne oluyor? Beni çağırıyor.
Ha odunu tut.
Evet, burası biraz macera perestmiş.
Nasıldı? Burası nasıl ben unuttum.
Odun bekle izleyelim şimdi, meraklandırıcı olsun.
Evet.
Kıpırdayan çalılar olmuş.
Ha burası kıpırdayan çalılar. Nasıl yapacağım ben bunu?
Evet, tutacağım.
He, böyle ağır ağır gideceğim. Sen yukarı aşağı tamam. Burası çok zor. Burada inanın o kadar çok öldük ki yani canımız. Ben ne yapacağım şimdi yana doğru.
Şu gördüğünüz şeyler hep canlı ağaçlar.
Yana mı gideceğim ben, ne yapacağım?
Tut sen beni.
Tuttum. Ha, şimdi böyle gideceğim.
Kenara götür. Böyle yapsam onlar beni elleriyle düşürecekler. Onun için biz daha önce yaptığımız için
Aradan bakın altta da var şu gördüğünüz kafa gibi şeyler var bakın yuvarlak.
onları ortalamamız lazım.
Onlar çok tehlikeli. Ortalaması lazım. Kaç defa öldük burada hiç çözümünü bulamadık. En sonunda biraz aşağı mı gideceğiz?
Belki hala bulamamış olabiliriz. Devam et götürsen. Belki de şimdi yine ölebiliriz biz çünkü.
Baksana şuna.
Sonunda ne yapıyorduk unuttum.
Sonunda ne oluyor gerçekten? Aradan bir yerden çıkıyor muydun? Yukarı mı çıkacağım biraz? Böyle iyi mi?
Yani götür beni yine.
Sona kadar gidelim bakalım ne oluyor? Ben gerçekten unuttum burada. Bir ortadan bir yerden mi çıkıyordun?
Bir anda yine ağaç çıkmazsa iyidir.
Şurası iyi değil miydi? Şurada tutarlar mı seni?
Sonuna kadar götüreceğim ya.
Gördüğünüz gibi. Ha böyle devam ediyormuş.
Ha böyle miymiş? Lan arkadaş dalı kırdı, anladın mı?
Dal dal dal.
Hatta bir dal yok.
Beni kurtar ölmeden.
Çıkmıyor, hadi çık çık hadi.
Bu kadar nasıl dayanıyor bu çocuklar? Hem güçlü hem ölmezler.
Saçı başı dağıldı Nai. Devam mı? Ulan arkadaş Nai de ölmüyor ya. Daha oraya gelmemiş arkadaşlar dediğim yere. Oh, unutmuşum yani, daha o dediğim yerlere var. Biraz daha buradan itibaren geldik.
Evet bu rüya, bu rüya.
Bu rüya mı?
Evet bu oldu ya, rüya. Çünkü kamera açısından da belli. Burada anneleri var biliyorsunuz, görüyorsunuz. Naya şu an uyuyor.
Nai miydi Naya mıydı uyuyan birisiydi ama ben unuttum.
Bu Nay'mış. Tabii ki.
Bu Nai.
Naya uyuyor bakın. Benim duymayacaklar. Babası da orada yatıyor.
Naya? Mayuma.
Görüyorsunuz rüyası. Babası da onun öldürdüğünü düşünüyor sanırsam. Evet rüya bitti.
Nai rüya görüyor. Karakterlere bak ya. Mükemmel karakterler ya.
Yolumuza devam ettik.
Hadi bakalım. Maceraya devam.
Evet, dediğimiz kötü yerlere geliyor mu yavaş yavaş?
Şurada şunu kurtaralım, gel gel gel.
Hı?
Aşağı gel.
Nereye lan, neredesin?
Şu kadın kendini asıyor, koş koş koş. Bunu kurtarmalıyız.
He.
Sen onu git kurtar, tut.
Sen de orada bir şey yapıyordun.
Öldü mü? Hayır.
Un Riasa.
Hadi gidelim. Böylelikle arada geçen şeyleri kullanmış olduk.
Bak teselli veriyor öyle mi? Ağlamayın falan filan. Böyle şeyler de var arkadaşlar. Kurtarmazsanız bir şey olmuyor. Görev devam ediyor diye biliyorum. Ya da belki de devam etmiyordur. Denemedik hiç. Her defasında kurtardık. Vicdanen rahat olmak lazım. Evet. Evet. Nerede geçiyorduk?
Çek bunu sen.
Ney?
Benim gücüm yetmiyor biliyorum. Ben bu aralardan geçiyorum.
O ne oluyordu o yerken? Sen tutacaksın onu. Anladın mı? Tut onu. Ha. Karşıya geçeceksin. Sonra bana bir şey yapacaksın oradan. Ne yapacaksın? Zıplayacaksın. Ne yapacaksın? Zıplayacaksın sanki.
Bekle dur.
Öldük bir <laughs> arkadaşlar. Oynasanız da illa ki ölüyorsunuz.
Dur bakalım. Bekle, çekme onu.
Oğlum çekeyim çekeyim tut. Onu
Ben ona zıplamayacağım ama karşının rüzgarlığına zıplayacağım.
nasıl oğlum?
Tabii.
He, köprüyü tutacağım ben öyle mi?
Sen niye köprüyü tutuyorsun? Ben sen öyle tutacaksın köprüyü.
Ya tutulmuyor oğlum.
Dur bakayım. Heh.
Geç geç.
Rüzgarlıktayım ben işte, bekle.
Hangi rüzgarlasın?
Bekle sen. Karşıya geçtim ben.
E ne olacak şimdi?
Bekle. Ben şuradan şuna uzatacağım, sen kancaya takacaksın.
Hangisini lan? Bırakayım ben.
Bırak. Bu kadar basit.
He, o olaya bak lan. Nai bu çocuktan daha <laughs> yetenekli totalde ya. Ben onu sevdim ya. Küçük daha yetenekli. Çok çok güzel bulmaca olayları var arkadaşlar yani çözmeden.
Dia.
Ya bak şimdi gitmezsen bağıracak. Bak hiç bağırmayacak yürüse bile.
Na. Hey, Naya!
Bak gel diyor artık, yürü diyor Nai.
Biz çok uğraştık.
Nai bekle Nai. Oğlum yürüsene.
Gel.
Gelmiyor. Anam tuş değişiyor.
Çünkü basmadım.
Sürekli tuş değişiyor. Sağ okuyla öbür okla bu okla yürürken tuş değişiyor. Şimdi ne yapıyorduk lan? Şuradan geçiyorduk işte. Evet yine yan yan geçme yeri.
Evet, saatlerce uğraştığımız o tamam.
Devam et kenara.
Saatlerce uğraştığımız bölüme geleceğiz herhalde şimdi. Çark bölümü var ya.
Muhtemeldir ki şurası bizi yiyen bir bölüm.
Çark bölümü var ya. Ben oyundan vazgeçiyordum bu çark bölümünde. Neye bakıyorlar? Tamam, doğru, oraya geldik çark bölümüne. Karşı kaleye.
Bir deneyelim hatta görmesini istiyorsanız.
Şu sallandığımız kaleyi değil mi? Karlı bölümden önce karlı sallanmıyor mu? Sallanıyordu. Kuş götürüyordu bizi oradan.
Sanıyorum.
Doğru, doğru. Orası çok mükemmel o bölüm.
Bakalım oraya çıkacağız şimdi.
O bölüm çok mükemmel. Yani izlemenizi tavsiye ederim. Hayatımızı